Malezya'da biz uzun süre kalamayacağız gibi.
Hiçbir şey çekemedim.
Hiçbir şey kalıcı değil. Bu okul yani bizi strese soktu.
Tayland'a gideceğiz.
Evet. Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Umarız iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz çok şükür.
Uzun zamandır yeni video koyamadık değil mi?
Evet.
Evet. Ben yaklaşık bir ay mı 2 ay mı koyamadık.
Aynen.
Hiçbir şey çekemedim. Çekemedik.
Evet.
Kusura bakmayın.
Aynen.
Çünkü oh neler neler oldu.
Değil mi?
Evet. Çok yoğun ve zor geçti. Aynen. Ama bu aralar evet yani toparlayabildik biraz.
Evet.
Öyle sayılır değil mi? Onun için yeni video, yani gene böyle yeni videoları koymaya başladık çok şükür.
Evet.
Evet, o zaman neden videoları çekemedik? Yani neyi biz böyle <laughs> bunarttı? <laughs> Evet, onu biraz anlatmak istiyorum bugün.
Aynen.
Buyurun.
Yani arkadaşlar Malezya'da biz uzun süre kalamayacağız gibi gözüküyor. O da aslında bizimle kaynaklı, yani bizden kaynaklı bir sorun.
Ha.
Şöyle ki yani aslında ben ve Emir Keiji Malezya'ya pek alışamadık açıkçası.
Hmm.
İkimiz de Japonya'yı özlüyoruz. İkimiz de Japonya'ya dönmek istiyoruz. Bazı problemler de yaşadık tabii bu süreçte bizi etkileyen. Onların da etkisi oldu. İşte oğlumun okulda bazı problemlerimiz var.
Evet.
Hala çözmeye çalıştığımız. Onun dışında Japonya'da alıştığımız bir sistemimiz vardı. Emir Keiji hafta sonları dışarıya çıkıyor, ya parka gidiyor, ya geziyordu. İşte deniz kenarı görüyordu falan. Ama burada çok fazla dışarı hayatı yok arkadaşlar.
Ha.
Yani dışarıda çok zaman geçirebileceğin bir yer yok. Ya alışveriş merkezleri ya işte merkezi bazı yerler var. Oralara falan gitmen gerekiyor. Yani hadi gel çıkalım mahalle, iki öte mahalledeki parka gidelim diye bir şey yok maalesef burada. Onu çok aradık. O bizi zorluyor açıkçası. Sistem farkı ülkedeki. Bir de dil zaten benim için hala dil problem. Ondan sonra buradaki Japonlarla kaynaşamadım maalesef.
Yani evet.
O da var.
Ha. Yani biraz tuhaf.
Evet. Yani buradaki Japonlar kendi içlerinde yaşıyorlar. Pek yabancıya açık değiller açıkçası yurt dışında yaşadıkları halde. Davet ediyorsun geliyorlar ama onlardan bir geri dönüş alamadım.
<laughs>
Yani çok da böyle hadi gel biz arkadaş olalım birlikte takılalım tarzı kafada değiller maalesef. Bulamadım öyle bir arkadaş.
Samimi değil hiç.
Samimi değil. Aynen evet.
Samimi değil. Yani cana yakın, cana yakın değil.
Samimi değiller.
Cana yakınmış gibi gösterip aslında hiç öyle değil.
Öyle değil aynen.
Değil.
İşte onları göremedik. Onlar canımı sıktı açıkçası. İşte sonuçta biz bir aileyiz. Masataka'nın işi güzel gidiyor. Bizim için güzel olan o şu anki durumda.
Hmm.
Çok şükür işleri güzel gidiyor.
Yani çünkü şirketi büyük şirket, yani dünyada bir sürü şubeleri var. Türkiye'de bir şube olan şirketi aslında.
Evet.
Japonya, Türkiye.
Evet.
Yani bayağı, bayağı iyi şirketi.
Güzelmiş. Evet.
Şartlar çok iyi, maaş da güzel, fena değil.
Aynen. Da ondan sonra bu aralar artık ne yapmamız gerekiyor? Ne yapsak iyinin artık sonucuna vardık gibi gözüküyor. Onun için de bir rahatlama var üstümüzde hepimizin açıkçası.
Hı.
Onun için yavaş yavaş hani videolara dönelim, işte yapacağımız şeyleri yapalım diye düşünüyoruz.
İşte toparlayabildik hakikaten. Bir tarafında hakikaten dediğin gibi rahat oldum.
Evet.
Ya bir karar verdik, ondan sonra çok da kafamıza takmamaya başladık.
Evet. Takmamaya başladık. Aynen. Çünkü ben çok stres oldum.
Hı.
Yani okul beni çok stres yaptı açıkçası.
Hı. Yani Japon okulu biraz.
Evet. Yani çok uzun anlatıp can sıkmak istemiyorum ama yani açıkçası çünkü beni de çok sıktılar.
Hı.
Yani o Emir Keyci'nin stresi, o stres oldukça ben stres oldum.
Oh, beni de çok. Hı. Hı.
Yani okul kaynaklı bayağı bir stres yaşıyoruz şu an biz. Ama her şey geçici.
Evet. Ha, geçici.
Evet, ilk başta biz tamamen kendi stresimize kapılıp yani bu düşüncelere kapalı kaldık maalesef. Ama çok şükür aştık o durumu şu an. Yani her şey geçici, hiçbir şey kalıcı değil. Bu okul yani bizi strese soktu ama yani biz artık bunu kabul yani etmiyoruz.
Hı. Etmiyor yani ben de etmiyorum.
Yani etmiyoruz derken şöyle bir şey, beni etkileyemez artık.
Hı hı.
Etkilemesine izin vermiyorum. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz çünkü biz. Biz elimizden geleni yaptığımız sürece yani beni strese sokmalarına gerek yok. Yani onların verdiği stresi benim almama gerek yok açıkçası. Öyle düşünmeye başladım artık.
Hı.
Onun için daha bir rahatım açıkçası. Ondan sonra işte dediğimiz gibi biz uzun süre Malezya'da kalmamaya karar verdik.
Zaten kalamaz bu ülke.
Evet.
Yabancıları yani kalmak için çok seçenek yok.
Çok seçenek yok, evet.
Ya yerliyle evlenecek ya da çok iyi şirket, çok iyi bir maaşı.
Evet. Çok iyi bir maaşlı, iyi bir bankada çok iyi bir paran olacak. Öyle 10 senelik falan
Çok iyi derken hakikaten zengin seviyede.
zengin seviyesinde.
Ha.
Evet.
Bağımlı olabilecek bir yolunu bulamaz.
Zor.
Kolay kolay.
Evet, zor.
Evet. Bir de mesela burada yaşayan Japonlar hiç Japonya'ya dönmek istemiyorum mu diyorlar.
Evet.
Ama bir tarafında düşündüğüm zaman şöyle. Okey, şimdi dönmek istemiyor. Dönmeye gerek yok.
Ama dönmek zorunda kalacak.
Dönmek zorunda kalacak. Çünkü dil bilmiyor. Dili öğrenmekte de yani çabalamıyorlar.
Evet.
Ha. Ondan sonra ne?
Onun için çok yüksek maaşlı da işte değiller açıkçası.
Special işte yüksek maaşlı da değil. Yani tabii bu buranın standartına göre yüksek.
Yüksek. Bu Japonların çalıştığı şirketler, expat olmayanlardan bahsediyorum. Yani şirketle gelmeyenlerden bahsediyorum.
Ya evet. Hı hı.
Kendisi iş bulup buraya taşınmış olanlardan bahsediyorum şu an. Yani onların aldığı maaş arkadaşlar Yani standardın bir üstünde maaş.
Hmm. Yani yerlilerden gördüğü zaman.
Yani expat, evet aynen.
Hı.
Expat maaşı almıyorlar.
Hmm.
Expatların aldığı maaşlar çünkü 10 bin, 15 binin üstünde, 15 bin ringgit'in üstünde maaş alıyor expatlar.
Hmm. Hmm.
Ve expatların evlerinin kirasını şirket ödüyor.
Hmm.
Çocuklarının okul parasını şirket ödüyor. Expat da burada çok güzel, çok rahat yaşıyor. Ama expatlar 3 sene, 2 sene sonra geri dönmeleri gerekiyor. Yani başka ülkeye geçmeleri gerekiyor. Şirket onları çünkü gönderiyor yani. Dönüşümlüler. Kendi iş bulanlar öyle maaşlarda biraz zor arkadaşlar. Şöyle öyle bir maaş bulur. 10 bin, 15 bin, 15 binin üstünde ringit olarak maaş bulur.
Hmm.
Ama kendini çok geliştirmiş olması gerekiyor. İngilizcesi çok iyi olacak. İşte bilmem ne üniversitesi mezunu olacak. İş alanı çok geniş olacak. Hani öyle bir insansa çok iyi maaşlı, çok iyi şirketlerde çalışır.
Hmm.
Ama buradaki Japonlara bakıyorum. Yani 8.000 ringit, 8500 ringit maaş alıp bana diyorlar ki işte ben hiç Japonya'ya dönmeyeceğim geri.
Hmm. Hmm.
Şimdi ben onlara şey sormuyorum ama şimdi sorsam çünkü muallakta kalacaklar. 8000 ringitin hepsini harcıyor arkadaşlar. Eğer ailesi varsa bitiyor.
Ha.
Yani okula harcıyor, oturduğu evin kirasına gidiyor, yediği içtiği. Yani biriktirecek para yok. Bekar olarak gelirse
Bekar olarak gelirse şey yaşayabiliyor. Bir de evlenme şansı falan da olabilir.
evet, o zaman uzun süre kalabilir.
O zaman uzun süre kalma şansı var ama işin tuhafı, ilginç tarafı işte 40 yaşında, 50 yaşında öyle Japonlar da geliyor.
Evet.
Artık Japonya'dan bıktım, ondan sonra ne?
Çalışma hayatından bıktım.
Çalışma hayatından bıktım, daha biraz rahat yaşamak istiyor falan filan.
Evet, stresinden bıktım. İşte burası çok rahat falan diye.
Ha, evet, burası çok rahat.
Evet.
Ama onlar bile hiç böyle geliştirmese kendini, İngilizce öğrenmek ya da special skill yani bir yetenek mi işi için?
Evet. Evet.
Ha, öyle bir şey sahip olmadığı sürece bir gün dönmek zorunda kalacak Japonya'da.
Evet.
O zaman ne olacak? Tabii bu bizim için alakası yok aslında. Bizim hiç merak edecek, endişelenecek, onun için
Aynen. Aynen.
endişelenecek bir şey değil.
Aynen.
Ha, bize ne? Da aslında ama
Ama mantıken düşündüğüm zaman yaptığı yanlış bir hareket.
yani
Şöyle yanlış bir hareket. Okey, yani burada rahat yaşa. Ama işte hiç dönmek istemiyorum demek bana tuhaf geliyor.
hmm,
Yani neden? Çünkü o zaman kendine o fırsatı yakalamaya çalışman gerekecek. Çünkü bu ülkenin standartları gerçekten işte
evet.
ねお父さん、
istedikleri zor.
Hmm.
猫フィーバー、猫カーニバルになったよ。
わお、すげえ。じゃあそいつも出してみて。
猫縛りと猫状と
うん。うん。
Domo.
Benim için yani hala yaşayabilecek. Ya aslında ben dünyanın her yerinde yaşayabiliyorum.
Evet.
Afrika'nın böyle ortasına bırak beni, ben oradan da geri dönebilirim. Yaşarım bir şekilde.
Evet.
O <laughs> bilmiyorum. Gerçekten yapıp yapamayacağım bilmiyorum ama yani Yapabiliyorum diye.
O enerji var var. Evet var.
Enerjim var demek istiyorum. Neyse. Ben mesela burada okey şimdi çalıştığım şirketi var. Yani kötü şirket değil hiç.
Hı.
Ondan sonra zaten yerli arkadaşlarımı kurdum.
Evet.
Yani eğer bu Japonya'ya döndük diyelim mesela. Ondan sonra her zaman beni böyle ağırlayan artık arkadaşlarım var.
Hı.
Öyle bir ortam kurdum ben. Sorun yok. İyi. Benim için de artık öyle iyi yani. Daha kaç sene yani belki de bir sene sonra. Bir sene sonra dönme ihtimalimiz var.
Hı.
Yani biz öyle hedef koyduk. Onun için şimdi kalan zamanlarda ne yapacağımızı artık onu düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yani ki daha da ben olsam mesela biraz daha İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Daha da. Ondan sonra birkaç tane yapmak istediğim programlar var. Ondan sonra bir neyse ki bu Güney Asya, tropik ülkeye geldik.
Evet.
Bir böyle yanındaki, yakındaki ülkeleri turu yaparız diye.
Evet, görmek istediğim ülkeler var.
Evet. Onun için arkadaşlar biz Tayland'a gideceğiz.
Evet.
Tayland'a seyahat edeceğiz.
Çok görmek istediğim ülkelerin başında gelen Tayland'a gideceğiz.
Ya bu da bir şans ya.
Evet.
Ya bakın yani zaten merak ediyorduk biz.
Hı.
Ama şöyle Tayland'ın, siz Phuket'i biliyor musunuz? Phuket.
Phuket.
O yani ya Phuket diye yazın. Yani gerçekten harika bir resimleri çıkacak. James Bond adası, Phi Phi adası, işte ne maymun sahili mi, fil bahçesi mi, kaplan bahçesi mi yani öyle.
Evet. Kaplan Bahçesi.
Vallahi güzele benzeyen yeri var. Orada yaşayan Türk arkadaşım burada. Hem de o arkadaşım orada turizm şirketi yönetiyor.
Evet.
Adam bana mesaj gönderdi. Yani Malezya'da yaşıyor musun? Hoş geldin. Yani Güney Asya'ya hoş geldin diye bana bir mesaj gönderdi. Biraz böyle sohbet ediyordum. Ondan sonra iletişim kurduktan sonra biraz ya aramız iyi olunca bir gün Phuket'e gideceğim diye. Böyle düşünüyordum ama işte şanssızlığımdan bir böyle zor dönemi falan olunca şimdi bugüne kadar yani şimdiye kadar hiç gidemedik.
Evet. Hı.
Ama biz artık bu hedef koyduk. <laughs> Biz Japonya, yani bu ülkeden çıkma hedefi <laughs> koyunca devam edelim.
Evet. Japonya'ya dönmeden en azından dedik görmek istediğimiz ülkeleri görelim yani.
Evet.
Hani Malezya'nın bize bir katkısı olsun, bir faydası olsun.
Ha.
Çünkü gerçekten Japonya'dan işte Tayland'dı, Vietnam'dı çıkmak pahalı.
Pahalı.
Gitmek pahalı.
Burada o şey ya hop diye gidebiliyor. Uçak bileti çok ucuz, uygun fiyatı.
Evet.
Ondan sonra zaten arkadaşım bizi yardım edecek.
Evet.
Bu yer kendi şirketin türe böyle bize kayıt edecek, gezdirecek falan filan.
Evet.
Oh yani çok şükür. Gerçekten çok şükür. Ben de param çok olmayabilir ama onun dışında her şey var galiba. <laughs> Güzel arkadaşım var, güzel ailem var. Sağlığım henüz iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür. Başka ne olsun yani.
Çok şükür.
Evet, en önemli şeyleri var.
Evet.
Ha.
Ya yeter ki bizi strese sokan şeyler olmasın işte.
<laughs> Ha.
Kısacası yani ben buraya geldiğimden beri beni hep strese sokan şeyler oldu. Onun için çok da burayla bir bağ kuramadım açıkçası.
Ha.
Yani bir bağ kuramıyorum. Bakıyorum neresinden tutayım neresini seveyim diye.
Çıkmadı arkadaşlar. Ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum ama yok. Yok yani. Kısacası yani şöyle söyleyeyim. Çünkü belki Türkler için bence öyle olacak yani. Buraya gelip yaşayan Türkler bence böyle düşünecek yani.
Evet, evet.
Türkiye'den çıkıp Malezya'da yaşamanın çok da bir wow dedirtecek ekstremi gelmiyor bana açıkçası.
Aa, evet.
Hani onun yerine Avrupa'ya çıkabilirsin, Almanya'ya gidebilirsin.
Evet. Evet.
Ya da işte daha mesela Tayland, işte Kore, Japonya belki pahalı gelebilir çünkü.
Ha.
Yani taşınmak, yerleşmek için. Yani düşündüğüm zaman yani eğer bir Türk yurt dışına çıkacaksa bence ya işte Avrupa, yani yakın Avrupa'ya gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ben işte Almanya, Fransa gibi. Gerçekten çünkü ben Fransa'ya gittim, büyülendim. Çok güzel.
Oo bak ben de bir işi varsa ben seve seve giderim, Almanya olsun Fransa olsun.
Değil mi? Evet.
Var mı ya, var mı sizde böyle yani Almanya Avrupa tarafında yaşayan böyle Türkçe ve Japonca bilen, İngilizce de evet biraz bilen Japon'un ihtiyacı yok mu sizde?
Evet. Evet. <laughs> Yani biz büyülendik.
<laughs> Ben seve seve taşınırım.
Çok güzeldi gerçekten. Bu yüzden korkmayın. Yani yurt dışına çıkmayı düşünüyorsanız. Ama şunu söyleyeyim yani eğer ki hani gittiğim yer bana farklı gelsin, beni etkilesin diyorsanız yani benim tavsiyem işte dediğim gibi yakın Avrupa, işte Fransa, Almanya gibi. Ya da işte eğer Asya'ya çıkacaksınız gerçekten Tayland. Yani kendi kültürü olsun arkadaşlar kısacası. Ben burada çok karışık gördüm. Ben bir kültür bulamadım. Beni etkileyen bir kültür olmadı. Oradan belki de. Çünkü ben direkt Japonya'ya taşındığım zaman yani ilk başta çok zorlandım. Çünkü çok tamamen hayatımda görmediğim bir ortam. Hayatımda görmediğim bir kültür. Ama yaşadıkça sevdim. Çünkü hiç deneyimlemediğin bir kültür. Hani içine girdikçe ilgini çekmeye başlıyor. Yani deneyimlemediğiniz bir kültürü görmek o ülkeye belki bağ kurmanızı sağlayacak diye düşünüyorum açıkçası. Yoksa bir kültür bulamazsanız neresinden tutsam, neresini sevsem diyebilirsiniz gittiğiniz ülkenin diye düşünüyorum açıkçası. Ben şu an öyle <laughs> oldum bu ülkede.
Ha. Ma öyle arkadaşlar.
Evet.
Yani bizim daha burada bu ülkede yapmamız gereken <laughs> bir şey listeleri var. Kaçmadan önce yapmamız gereken <laughs> listeleri var.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Ya ama şöyle bir şey. Kötü ülke diyemiyorum. Kötü ülke değil.
Değil, değil, değil. Tabii ki de yaşarsın çünkü yani yaşarsın.
Kesinlikle kötü ülke değil. Ama bizim için evet, işi bulmak kolay.
İş bulmak kolay.
Yaşama standartı iyi, iyi yaşayabiliyor.
İyi yaşar, evet.
Ha. Ama sonraki hedef koymak ve onu hayal edip uzun süreli yaşamak biraz çok bilmiyorum.
Uzun süreli yaşayayım derseniz size bir hani gel Sen çalış, ben sana şu güzelliği yapıyorum diyen bir ülke olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani öyle bir kanununu, kuralını henüz görmedim.
Evet.
Görürsem paylaşırım gene sizinle.
Eğlenmek için güzel. Eğlenmek için.
Eğlenmek için güzel. Birkaç sene yaşamak için güzel.
Evet.
Ben yurt dışına çıktım hani ve 4-5 sene yaşadım demek için güzel yani.
Aynen. Evet.
Yaşar öyle açıkçası.
Ha, onun için Japonlar için cennet diyor işte. Hiçbir bir yabancı ülke. Yani iki çeşit var. Yabancı ülkeyi bilmeyen Japonlar için hiç yurt dışına çıkmadı, İngilizce bilmiyor, bilmem ne falan öyle bir standart Japonlar için burası cennet. Çünkü hiç Japonya hariç görmediği şey.
Evet. Evet. Ya bir çaba harcamasına gerek yok.
Yani çaba harcamasına gerek yok.
Çünkü dil geliştirmek zorunda değil.
Evet. Çünkü evet Japon restoranları var.
Japonca'dan iş bulabiliyor.
Japonca'da işi bulabiliyor. Japon restoranları var.
Evet.
Ondan sonra Japonlar çok yaşıyor.
Bir sürü Japon şirket var. Evet. Ama
Ama benim çok takıldığım arkadaşlar öyle değil. Amerika'da yaşamış, Fransa'da yaşamış, başka ülkede çok yani bir tecrübe olanlar hemen bıkıp gidiyor.
evet, evet. Evet.
Gerçek bu. Yani benim çevirimdeki işte Japon arkadaşlarım öyle. Ben kolay kolay şey, yani kafam uymuyor mesela bende. Normal yurt dışı bilmeyen Japonlar. Ya bu ülkeye gidip hep wow deyip her şeye öven. Yok arkadaş, her şeye övüyorsun da ama başka ülke deneyimi yok.
Evet, evet. Ama çünkü başka ülke deneyimi yok.
Onun için şey mesela buranın dibine kadar kafaya takmıyor.
Aynen aynen.
Yani o tarafında rahat.
Lokale girmiyor kısacası arkadaşlar.
Lokala giremiyor. O tarafta o konuda rahat olabilir.
Lokale girmiyor. Aynen.
Çünkü yani
Turist gibi yaşıyor. Turist gibi 10 sene yaşayan var burada.
ha Türk yaşıyor. Aynen aynen aynen. <laughs> Ha, ha.
10 senedir yaşıyor ama turist gibi.
Hala içi bağımlı yok.
Hiç dili geliştirmemiş. Malezyalı arkadaşları hiç yok.
Ha.
Ondan sonra lokale hiç inmemiş.
O yaşamak sayılmıyor bana göre. İlla ki lokal insanlarla iletişimi kurmazsan ne yaşamak mı bu?
Değil.
Bana göre öyle değil.
Değil işte. Kendini ben havada kalmış gibi hissediyorum yani.
Havada kalmış gibi.
Aynen. Böyle bir cam fanusun arkasında ben şu an bir senedir öyleyim yani.
Ha.
Hani böyle çünkü dediğim gibi işte bir kaynaşamadım, işte bir elektrik alamadım. Onun için sonra sanki böyle bir cam fanusun arkasından bakıyorum sürekli böyle her şeye. Yani <laughs> dışarıda. Ayrıca bir de zaten stresim var, çok açıklayamıyorum işte.
Yani yazık sana bir şansın evet.
Onun için yani kafam ağrıdı, gördüğünüz gibi çöktüm bir <laughs>
Şansın evet biraz senin için bu ülkede şansına gelmedi biraz.
Her şey kısmet, her şey kısmet.
Yani her şey kısmet. Her şey kısmet. Ha. Ama evet ama bu da deneyim.
Deneyimlemiş oluyorum.
Bu da bir ha.
Aynen, deneyimlemiş oluyorum.
Tecrübe yani hiç pişman değiliz.
Değilim, yok.
Değil. Yani bu da bir bunu bile güzel bir tecrübe.
Yok, kendim seçtim, kendim geldim.
Evet. Evet. Biz geliştik ve hala gelişiyoruz.
Aynen.
Evet. Bakalım bu sonraki yıl şimdi Japonya diye tekrar dönüp de ne yapacağımı bilmiyorum ama belki daha güzel olacak.
Yani her şey uzun uzun vadeli hiçbir şeyin planı yapılamaz arkadaşlar.
Yani evet.
Yani bizim için işte en iyisi ne gözüküyorsa biz o yola gideceğiz. O yola, ondan sonrası Allah kerim. Bizim için ne yollar açılır, ne kapılar açılır.
Hı.
Onu zamanla görüp Hep beraber deneyimleyeceğiz.
İyi. Tabii Allah yeter ki kapı böyle biraz gözüksün yeter. Yani uğraşıp uğraşmayacağını tabii biz çabaracağız ona göre.
Aynen.
O kadar.
Aynen.
Evet. Neyse tamam artık çok bol konuştuk. Çünkü 2 ay konuşamayınca, <laughs> 2 ay video çekemeyince bu kadar uzanacak yani normal.
Evet. Ama çok merak edenler oldu. Yani YouTube'a hiç video gelmiyor, bekliyoruz, hiç bildirim gelmiyor diye.
Evet. Evet.
Kusura bakmayın gerçekten yani. İşte buraya hiç odaklanamadık.
YouTube'u kadar, evet, YouTube'a kadar biraz zaman ayırmak zordu böyle. Instagram ama aktifiydi. Biliyorsunuzdur galiba.
Evet, Instagram'da aktifiz arkadaşlar.
Instagram'ı çünkü o kadar kopmak istemedim ben çünkü.
Evet.
Neyse ki Instagram'da böyle reel bir dakikalık.
Evet.
En az onu koyabilecek enerjim vardı böyle az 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 az. Ama böyle yarım saat konuşacak kadar bir de video kurgu yapacak kadar benim enerjim yani kusura bakmayın arkadaşlar. Hakikaten biz zoruydu bu son 1-2 ay. Onun için. Ama merak etmeyin. Biz böyle yani gördüğünüz gibi iyiyiz şimdi.
Evet.
Evet. Bakalım.
Sağlığımız yerinde olsun.
Sağlığımız yerinde olsun çok şükür evet. Evet arkadaşlar. Uzun zamandan sonra evet tekrar böyle video çekebildik.
Evet, yine bir sohbet videosu oldu. Bundan sonraki video kim bilir belki Tayland videosu olur.
Ya.
Tayland'dan size merhaba deriz.
Ya.
Tayland deneyimimi, orada neler hissettiğimi sizinle paylaşırım. Çünkü gitmeden görmeden bilemeyiz. Şimdi Malezya'yı da görerek, yaşayarak, deneyimleyerek sizlerle paylaşıyorum, anlatıyorum. Tabii ben kendi hissiyatım, kendi yaşadıklarım, kendi deneyimlerimden sizinle paylaşabilirim. Herkes benim gibi hissedecek, herkes benim yaşadığımı yaşayacak diye bir şey yok. Kişiye göre, kişinin duygularına göre, kişinin o etkileşimine göre değişir arkadaşlar. Böyle görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Daha eğlenceli, daha aktif videolar olacak inşallah.
İnşallah.
Dualarınızı bizden eksik etmeyin.
Evet etmeyin.
Sizleri seviyoruz.
Evet. Sizin dualarınızı gerçekten bu ara ihtiyacımız var. <laughs> O zaman hadi.
Kendinize iyi bakın.
Uzatmayalım evet, hadi. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ha, takip etmeyi bir de beğen butonu basmayı evet unutmayın. Bak uzun zaman yapmadık ya onun için onu da bile söylemeyi unuttuk yani.
Evet. <laughs>
Bakın. Evet unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet. Bay bay.
Bay bay.